Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar Ares'teyiz. Pazar videolarımıza devam ediyoruz. İlk Olimpiya ile başladık. Ares'ten DS ve diğerlerine devam edeceğiz. Elit itemleri yine söyleyeyim girişte. Gidip de pazarcıya PM atıp hani saatlerce veya dakikalarca beklemeyeceğiz. Fiyat nedir diye. Standart başlayıp da en azından levelini 35 üstü yapmadan veya trade'ini açamayanlar için göstereceğiz. Nedir ne değildir. Ares'te direkt şöyle pazar bu arada şuradan başlıyor. Yani içeride dışarıda pazar yok diyeyim. Helenitler 8 küsürden buying var. Helenitler bayağı düşükmüş. Bus da düşük. Hani bus eski sunucularda zaten hepsinde düşük. 1.1'den buying var Bus'un. Yine keza gemler para etmiyor. Biraz önce açmıştık bunu. Bus'a bir daha bakalım. 1.1'den. Silver 1.350'den. Silver çok düşük. Diyez'e kıyaslıyorum. Hani zaten Sirius, Altar, Vega'yı söylemiyoruz. Burayla kıyas için. Bu neymiş? Old Quickness. Abyss Blessing. 1.222'den Bus'un satılma fiyatı var. MPREK Tomahawk, yani Large Breaker Tomahawk diyorum. 15 emmiş. Yine MPREK'ler. Küçülme topumuz neymiş abi? Abyss'ten 260K'ymış. Küçülme topları neredeyse bütün sunucularda aynı. Bunu Olimpiya <laughs> videosunda da söyledim. Hepsinde fiyat çok oynamıyor gibi bir şey. Toz var mı şuralarda? Toz varsa toz da göreyim diyecektim. Bu kaçmış abi? Artı 3'müş. Ram of Severe Diet. 69M. İşte Shell 7. Nebiros. Artı 355M. Şöyle üstünden geçtik. Şimdi şöyle döneyim de karıştırmayayım gidiş yönümü. Old takıları es geçiyorum yine. Old takılar çok aman aman item olmadığı için fiyat olarak yani değişiklik göstermediği için onları es geçiyoruz. Decoration 650K'ymış. TS 125K'dan. Genie'nin buying'ine. Burada Geniyeciler burada aşağıda kurmuş bu arada. 21M'den Genie'nin buying'i var. 14'ten Genie Hammer var. Şu yandaki neymiş? 21 gene. 21. Bir tık yüksek. Pus itemleri direkt şöyle de hesaplanıyor arkadaşlar. Hani bilmeyen varsa not ekleyin bunu. Pus iteminin GB yani şöyle 800 cash aldınız. Söz gelimi 800 cash'i 150 liraya aldınız. Misalen fiyatı atıyorum. 800 cash'i 150 liraya aldığınız zaman oyun içerisinde satacağınız item GB'ye ne kadar denk geliyorsa ona göre ayarlanıyor. Yani 800 cash'i 150'ye aldıysan oyun içinde de 120 M coin kastıysan o 800 cash'ten aldığın itemleri satıp o 120 M coin de siteye sattığında 150 lira ediyor. O şekilde dengesini kuruyorlar. O şekilde ayarlıyorlar. Yani onun bilgisini de vereyim. Bu arada hemen şuradan araya da bir GB fiyatına bakayım. GB fiyatlarını söyleyeceğim. Vatan Game sponsorumuz, buradan bir kontrol edeyim.
Diez buraya göre biraz daha yüksek. Ares'te şu an 11.63 diyor. Yani 116 lira 30 kuruş 1 GB'nin satışı sitede. Siz satarsanız yine 111 lira 20 kuruş, çok bir fark yok arada. 111 lira 113 lira diyebiliriz arkadaşlar fiyat olarak da bu şekilde 113'e 116 lira arada 2-3 liralık bir fark var. Al sat yapacak olursanız hani makas bu aralıkta 113-116 TL bandında burada Ares için GB fiyatı arkadaşlar. Devam edelim. Şuradan çıkalım. Ne satıyor bu arkadaş? Depa, Enion tutmuyor. Devam abi. Emir artı 3 1 GB'ymiş. Bir daha açayım şurayı. Varsa bir değişik. Shihoters burada da çok bir para değil. Amulet of Power, Amulet of Magic Power artı 3, 3.5 GB. Crystal Belt 5.5 GB. Giga, Codex Giga 7 480M. Lebol artı 275M. Agate Ring artı 1 35M'miş. Shell 8 50 M'den. Rombot 60M artı 7'si fiyatları. Pazarı bıraktı herhalde arkadaş. 89, 54, 89 fiyatları bu şekilde. Şu petler bir ara para ediyordu. Böyle 10, 15M, 20M satılıyordu. Etkinlikten kaynaklı onlar da bitti. Etkinlikte verdiği için bol bol. Iron Impact Rebirth 11 9 GB'ymiş. Pontus Ring 3 GB. Felankor 275M. Shiho 3 1 GB. Ruler of the Legend Black Tortoise diye bir kalkan. Yeni efsanevi kalkanlar artık. Artı 3'ü 4 GB'ymiş. Bunun da ilk haline göre özelliği düştüğü için biraz piyasası değişti. Iron Neck Akara 125M'miş. Akara Iron Neck. Christmas Cross 290 efsanevi benim kazık, efsanevi kazık yediğim item. Pontus Ring'ler yine başka başka. Şöyle hepsinin üstünden geçmiş olduk. Devam. Kutular neymiş? Aşağıda kutu görememiştik. 1.1'den mavi kutu, 620'den yeşil, 400'den kırmızı kutu sel fiyat bunlar. Hellblade 7 75M'miş. Mesela 3.5'a burada TS'yi satıyor. Aşağıda petle birlikte olanını 2M yazmıştı yanlış değilsem. Yani bunun fiyatları çok değişken şu an. 11 M'in altında Draken'in sel fiyatı. Bu da etkinlikten düştü. Eagle'a 755M. Shard artı 7 16.5. MD 11.5. Yani eskinin efsanesi ama şu an yerlerdeler. Bu eski sunucularda böyle tabi. Wisdom Fire artı 7 8 GB'ymiş. Taurus Belt 1 245M fiyatı var. Devam ediyoruz şuradan. Gidelim. Niye açamadım oğlum? Pazarı açamadım ya lan. Kendi kendime pazarı tutuyorum diye uyarı geldi. 72.5 M'miş Trina. HB 76M artı 7'si.
Bunda ne vardı? Artı 7 int basılı Chitin Prest 6.6. Mage artı 8 Paper 7 7.5 M. Bu neymiş? Iron Neck 95 M. PP 7. Old takılar var buralarda daha ya. Buranın pazarına alışkın olmayınca. Raptor 815 M. Foverin 1 27 M. Scorpion Sight. Iron Bow'un düz 7'si 30. Rebirth'i de 30. Hani düzler upgrade'de daha değerli olduğu için fiyatı o yüzden biraz da Bitcoin'de olabiliyor veya hani Rebirth'le aynı olabiliyor. Rebirth'in masrafı daha fazla ama işte fiyat olarak. Roach artı 3 625 M. Roach bizim diyeze göre burada biraz yüksek. 13.5'a şart var yine. Devam edelim. Buralar hep aynı itemlere girdik gibi. Şu ara zaten boş gibi. Şöyle gidelim. Şöyle de döneriz. Koch 2 570 M. Koch 1 215 M. Burada daha da başka bir değişik item yok. Kekuri Old Kekuri Crystal Belt 45 M artı M. Weapon Breaker 1 M. Sell fiyatı. Yerlerde. Bunlar şöyle üstünden geçiyorum. Piyasa itemleri. Yakmalık diye de değerlendirilebilir. Upgrade için de değerlendirilebilir. Chitin Rogue'ye 848 M fiyat. Dark Vein 850 M. Kanjar 6 120 M. Jewel of Magic 195 M. Durability'si kalmamış. Ben de o kırmızılık ne diyecektim. Şu arası zannımca hep al sat türü itemler. Yani artı 7 itemler. Şuradan bir gidelim şöyle. Değişik bir şeyler göreceğiz mi? Artı 7'ler yine. Teeth of Devil 10 M'miş fiyatı. Çok 7 var ya pazarda. Oğlum yok mu lan değişik itemler? Değişik itemler nerede diyeceğiz? Şu tarafta herhalde. Iron Neck. Buying fiyatlar 80M, 40M, Kok 55M, Heroes 11M, Sos 17.5, Roll 40M, Hanguk 7 35M, Murki 55M buying fiyat bunlar. Bu neymiş? Rogue Ring artı 3 350, Warrior Ring 300 artı 3'ü. Şöyle de düz takılar. Flame Ring 3 250M. Olimpiyattan sonra zengin itemi. Bu neymiş? Hunter Bow. Hunter Bow'un görüntüsü bug'lı olduğu için Iron Bow gibi görünüyor. Denk gelirseniz pazarda yanlışlıkla çekmeyin hani. Bilmeyenler atlayıp da öyle almasın lan bedavaya buldum falan diye. 8 Eagle Eye 750M. 8 GB'de bir çar var.
Allah Allah, niye böyle oluyor? Louis Picot Windforce ya da Pickpocket neyse artık. 6 GB'ymiş. Rebirth 1'i. Judy Belt artı 2 170M. Çitinler 55'er artı 8. Bot 65M. Triad Shield 65M. Lejo artı 1 1 GB. Bunlar gene mi çitin? Çitinler Rogi'ye değildi herhalde az öncekiler. 65 RM'den 85'ten botu 8'ler. Mirage artı 21 18.5 GB. Eskiden STR Press'lerin dehşetül vahşet silahıydı. Raptor 8 110M. Devam ettiriyoruz. Bu neymiş? Glass Belt artı 1 170M. Triad Shield görmüştük. Smite Hammer 65 artı 1'i. DD Preston 25. Yine eski itemlerden. Chitin Rebirth 11. 3 GB. 3 parça var. Üçü de aynı. Kristal Nickel 150M artı 1. Chitin Bow 7 62M. CHD 8 Rebirth 5 120M. Adaga artı 5 262M. Şaş artı 1 62M. Diğerleri ot takılar. Eagle'ı görmüştük. Şu ne? All Def Ring geçtik. Crystal Ring, Hellblood. Artı 9 Mage Fabric 115M. BDN artı 2 78M. Imperial Ring 47M artı 0'ı. 7.2 düz kutu. Veriyor değil. Power'in 2 76M. Emir 36M artı x'i. Yine artı 8'ler, 7'ler. Bal gördüm pazarda. Artı 8 Kaos bal 470M. Evet abi bakın Diyez'e gelmeyin. Biraz daha Ares'e gelin başlayın. Gördüğünüz gibi burada da Kaos bal pazarda 470. Üstelik çok ucuz ha. Yani Kaos bir de. Tabi atak olarak yeterli yetersiz orasını tartışmayalım ama en azından artı 8 Kaos balı 470'e pazardan alabiliyorsunuz. Bu artık Diyez'de böyle şeyler görünmüyor pek. Çoğu item elit iteme girdi orada. VP2 2 GB'ymiş bu arada. Lejo artı 1 110M. Devam. Krovaz ne kadar? 220M. Krovaz kolluk. Dragon Bot artı 7 120M. Belt of Dex 120M artı 2. Bunda değişik. CHD 21 miydi lan o? Ben mi yanlış gördüm? Artı 11'miş. 382M. Hep Iron Bow. Bu arada şurada bir şey vardı. Sanki aldım mı adam? Aynen. Çekti herhalde. 7 62M. 107M artı 8. BDN 3 580M. Devam. Bu ne? Sos 1. 85M Sos 1'in fiyatı. Shio 3 110M. SS7 82M. Raptor 11 artı 9 340M. Fiyatı var.
Sanıyorum şu taraflar yine burada da gem satanlardır. Şöyle Mino 16. Bunlar buying fiyatlar. Üstünden geç vereyim. Standart takıların en azından ne olduğunu göstermiş olayım. Sovereign'ler 6M'den artı 1'i. Şey 0 pardon. Artı 8 Iron Bow 190'dan buying var. Iron Impact 125'ten yine buying fiyat. VB8 85M artı 8'i. Evet, şu araya çıkıyorum direkt. Burası genelde gem satanlar alanlar. Şöyle de bir Castellan kalkan artı 7'si 10 GB. Şu Jewel ne kadarmış? Jewel of Hardness 110M. Absorb 25. Hint takıları da göstereyim şöyle. FP'ler 28 artı 8'li Çitin 52. Bunlara bakmıştık. Geçiyoruz. Level, Hellblood. Gördüğümüz itemler hep aynı itemlere dönmeye başladık gibi. Bir gidelim bakalım şu tarafa. Gaps ne kadarmış? Gaps Reis 11 GB artı 1 Rebirth. Çitin Rogi'ye artı 9 Rebirth 11 360 M. Lupus artı 7 13 GB. Hey maşallah iteme gel. LK artı 2 315 M fiyatı var. Takılar. <clears throat> Şuraya bak sıradan dizilmişler. Iron Neck 2 8 GB. Iron Neck 2'nin fiyatı. Lilime 2 2 GB. Heroes 2 2 GB. Mino 2'ler görmüştük. Devam. Burada biraz daha bazı itemler ES'den farklı. Olimpiya'dan çok çok farklı zaten de. Bot 8. Dark Vein 11 6 GB. Bu arada az önce 80'e buying vardı. 135'e sell var. VP bilmiyorum o kadara gidiyor mu gitmiyor mu ama arada çok makas var. Nebiros artı 7'si 4 GB. Dragonlar. Böyle devam. Bu ne? 9'lar gene. Bot 9 FP. O da 3.5 GB'ymiş. Koklar burada hani bir tık yüksek. Eski olmasına rağmen. Buying fiyatları bile 58.5 diyor. 60 M fiyatı var. 83'e 4 NP var mı? 777K'da NP varmış. Renkli çar 15 GB. Bu renkliler de böyle denk geldi mi gösteriyorum ara ara. Hani en azından soranlar olabiliyor. Nebiros yine 465 M artı 7'si. Silver Ring artı 2 6 GB. Dex 16. VP3 3.5 GB. SOS 2 2.5 GB'den. Yine bir kap. Türüne göre bu da değişik. 380 fiyatı var. Kapslar biri yüksek olup biri düşük olabilir. Mesela şu 11.5 GB. Iron Belt 2 455 M. 70'ten satılıyormuş. Kokun artı 0'ı 180 mi Scorpion Site? O ne lan? Ne yaptın reis? O paraya satılıyorsa çok mükemmel.
Roach 3'ler 575'ten de var. Krovaz az önce bir görmüştük. Kafa 3, 3, 315 diyor. Yani Diez'e göre 1 GB kadar aşağıda. Flame Ring. Shard Rebirth 11 2 GB'den. Şu press plate ya da pressed paper'lar diyeyim artık hiç değişmiyor. Her sunucuda aynı neredeyse. Exceptional Shard Rebirth 12 260M. Geniye'nin 7 tanesi 17.5. Bu neymiş? Artı 7'ymiş. 850M Holy parça. Şunun şöyle sıradan gideyim mi? Değişik itemler var gibi sanki. Wolverine 3, CS1 180M. Rebirth 1 yani. Rosetta Warrior Helmet artı 8 12.5 GB'den. Temiz logo alan olur mu ki lan? Ne kadar? 80M logo pendant. Kap 11.5 gene. Kaul Flitol 575M. 330 Pontus. Iron Belt 50M'den. Name Link. Gördüğümüz itemlere hızlı geçeyim. Transformation Totem 2 GB. Vay koçum benim. Cup Blazing 4 GB. CHD Rebirth 11 4 GB yine. Şunda bal var. Chaos Bal 475 M'den yine 330. Chitin Shell 9 375M. Taurus Ring artı 1 6 GB. Devam. Krovaz artı 660M. DV'yi görmüştük. Caps genel gördük. Aved 17 60M. Bir dönemde iş gören efsanevi silahlardan biri daha varıyor için. Windforce 585M artı 1 Rebirth. Elemental Pendant artı 3 595M. Christmas Cross az önce de görmüştük. Secret Press Bottom Pets olan artı 7. Yalnız görüntüsü efsane. İtemin şöyle üstündeki item çizimi olarak görüntüye bakar mısın? Çok tatlı duruyor. Yani bunlar güzel itemler ama çok yok piyasada. Bunun hastası ayrı ya da öyle diyeyim. Herkes takmayabiliyor. Lece 3 740M. Krovaz Asas 185 RM parçalar. Gold Pills 55M. O ne işe yarıyormuş lan? Görev item herhalde. Bunlar artık al sat kısmı. Bunlara yanaşmıyoruz. Fiyat olarak bilgi alamayacağımız için. Onları direkt es geçiyoruz. Holy Knight Warrior Gauntlet 10.5 GB. 10 GB deyin siz ona. DA Draki Pendant 10 GB. Dagger'ı gelmişti. Iron Neck 2. Hanguk 8. Sen ne kadar mısın? 238 M. Undef Raum Rebirth 11 880 M. Sanırım bunu açtık herhalde biraz önce. Shash of Sorrow artı 3 6 GB'ymiş. Devam edelim şuradan. Bunda bir değişik item gördüğüm gibi. Kanjar 7 235 M fiyatı var.
Rom 3 215M. Bunlara 2004'te 2005'te Mage'ler çıldırıyordu. MD 21 850M. Artı 10 MD. Atak isteyen varsa. Özellikle Ardriam çarlar için. Yapıştırın gelsin. Hole artı 6'lar 480 artı 5 350'den. VB7'ler 13. Dur, 13 deyin siz ona. Hellbreaker 8 440 M'miş. Bal neymiş? Yine bir kaos bal. Burada kaos bal bolluğu var herhalde artı 8. Pazarda 3 tane mi gördük şu ana kadar? 3 tane mi 4 tane mi gördük? Bayağı bir var yani. DS Rebirth 11 2 20 GB. 2 GB diyecektim ya. DD Ax. Bir tık daha böyle özelliği olsa var ya. Daha bir efsane bir kalkan olurdu da. O neymiş? CB'ymiş Draki Pendant. 15 yıl veriyor. 3 STR 2 GB. Alt seviye için. Yani idare ettirmek için kullanılır mı? Bence kullanılabilir. Lejo 3, Lilime 3. Bunları görmüştük diye hatırlıyorum. Murki neymiş? Rebirth 11, Murki 20 GB. 19.5 GB. Paraya gel arkadaş. Anda bir tane daha şurada Ruler. Efsanevi item ama pazarı şu an açamadığım için şuna bir bakalım o arada. Burada Pontus da çok bu arada. Diyez'de bu kadar Pontus yok pazarda. Ararat Pontus burada gördük bayağı bir. Oğlum bunun pazarını mı tutuyorlar? Ne yapıyorlar lan? Ya da iyi seyrediyor birisi itemleri. Sos 3 7 GB. Aha bıraktı o adam. Gidelim bakalım. Rof 679. 175 M'miş. Ruler of the Legend. Diana's. Diana'nın neyiyse artık. Staff. Bu arada basmamış yani kapalı. Öbürlerini geçtik. Ring var. Kalkana bakmıştık. Bu neymiş? P3 10.5 GB. 10 GB. P3 burada yüksek. Light Elemental 13 M. Ama bunlar 35-40 M ediyordu bir ara Diyez'de. Şimdi nedir bilmiyorum Diyez piyasası da ama videoyu çekerken bakacağım. Bayağıdır çünkü ilgilenmiyorum onunla. Amulet of Dex artı 2 475 M'miş. Shard 11 Dual. Bu bayağı bir pet satıyor. Fluton 320. Giga Hammer Pet 250. Pidama Pet 190. Adam petlerden zengin olmuş lan zaten. Bilmiyorum bu petler o kadar alıcısı çıkıyor mu? Hastası yine alıyordur illaki ama yani çok <laughs> yüksek paralar. Kutu toplattırılacak bir pet için bilmiyorum. Ben harcamam ama harcayana bir şey diyemiyorum tabii. Evet yine bir Pontus. Bol bol Pontus. Pontus artılacak. Çekinmesin gelsin buraya arkadaşlar. Burada Pontus'u bol bol basabilirsiniz. Club defanslı. Bunları eskiden deli gibi millet basıyordu. Burada Krovaz türlerine bakayım diyeceğim ama. Faun 2M, Windforce 3M'den fiyatı var. Küp 3M'miş. 600, 600K. Şunlar en çok kullanılan şunlar Krovaz için zaten. Diğerlerini de şöyle üstünden geçeyim. 200K, 100K o arada gezen itemler öbürleri de. Bu abimiz neymiş? Adaga 105M, PP artı 3 9 GB, Kodek Giga görmüştük. Sanıyorum şöyle pazarı tamamladık arkadaşlar. Çok fazla bir bu tarafta değişik item olacağını sanmıyorum. Yani şeye doğru dönüyoruz. Aynı itemlerin olduğu yere doğru dönüyoruz. Krovazlar, bir satanlar. Bu neymiş? Artı 6. Bunda ne varmış lan? Pazar bir değişik göründü. Krovaz 7'ymiş. Bir de var, 7 de var. Yani bu arasında şeye döndük yani. Krovaz artı 1 satanlar işte Trina'dır. Upgrade itemlerdir. Pazarı bu şekilde bitirdik. Şunu da bakalım. Jewel of Strength 11.5'tan fiyat varmış. Şu da BES 1.8K'dan fiyatı var. Evet arkadaşlar, Ares'te pazar durumu, pazar fiyatları bu şekilde. Ares'e giremeyen varsa, Ares'te pazarı izleyemeyen, takip edemeyen varsa bu videoyla da bu şekilde Ares pazarını göstermiş oldum. Bir sonraki videomuzda Diyez'e geçeceğiz. Diyez'den devam edip gideceğiz. Video olarak oynamaya Diyez'de devam ediyorum bu arada. Onu yanlış anlamayın. Pazar videosu olarak bir sonrakini Diyez'de göstereceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeniyi de özellikle eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.